Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, arı nasıl, yola giden arı nasıl hazırlanır, nasıl e, kilitlenilir ondan e, sizlere bahsedeceğiz ve e, bu da eski bir kovanımız var. Yeni kovanla eski kovan arasındaki farklardan sizlere biraz bahsedeceğiz. E, şimdi burada e, ana ızga, şey propolis tuzağı olan bir arımız var. E, bunlara yola giderken gerçi bu pek sıkıntı olmaz ama yedi çıta olan arı için, katta altı çıta olan arı için şu son çıtasını şöyle mumlarla yapıştırmanız iyi olur. Yolda giderken sallanmasın, kayması iyi olmaz. O sebepten e, böyle sıkıştıralım ki yola giderken kaymasın. Gerçi dokuz çıtada pek problem olmaz ama e, yedi çıta altı çıta olanlar için daha da iyi oluyor şey yapmamız. Eskiden elek koyuyorduk, sineklik falan. Gerek yok bunlara. Her yere, her yerden eşitleyelim ki bu yanlardan falan arı kaçırmasın. Ön tarafta şey takıyoruz kanca. Aynı şekilde arka tarafta da şey var. Buradan böyle güzelce bunu gerdiriyoruz. Gerdirince evet. Şimdi de e, yeni kovanını hazırlamasını gösterelim. Bunda da aynı şekilde e, yedi çıta bir arı. Bunun buralarını bu şekilde böyle sıkıştıralım. Aynı şekilde burayı da böyle kapatalım.
Çivi de konulsa olur değil mi?
Çivi de olur ama o kovayı bozar. Buraya çivi takıp çakarsanız o da olabilir ama o kovanı bozar. O yüzden bu şekilde şöyle kapatalım.
Bunun bu alt tarafından e, burasından böyle kapattığınız zaman da aynı şekilde arka taraftan da kapattığımızda tamam oluyor ve e, eskiden kayışlar kullanılıyordu vesaire şeyler, artık elek bile kullanmanıza gerek kalmıyor böyle bir şey olunca. Yeni kovan çok kalabalık. Eski mesela on kovan yirmi kovan olanlar için pek sorun olmaz ama üç yüz kovan, iki yüz elli üç yüz kovanın üzerinde olan arıcılar için vesaire iki yüz kovan, yüz kovan gene zor olur. Ee, yeni kovanlar her zaman daha avantajlı ve daha iyi olur.